Git.
Pipetle bir meyve suyu verirsen ben onu bir emikleyebilirim.
Bence gitmelisin yani.
Şimdi her tarafım kremli şimdi.
Gider misin?
Tabii ki.
Tatlım gider misin?
Tamam mı?
Benim için bir zevk yani bu.
Tatlım gider misin? Cihan ne yapıyorsun? Peki ben sana şimdi içiririm ha.
Lütfen Aslı, Aslı ne yapıyorsun? Bir dakika saçmalama, ne yapıyorsun?
Tamam. Sen de iş görüşmesi burada.
Bir dakika lütfen.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Lütfen, lütfen rezil ettin.
Bir dakika, iş görüşmesi bitti zaten burada.
Lütfen.
Görüşmüyorsun iş falan.
Ya tamam bir otur tamam.
Tamam hayır. Ya bir dakika ya.
Lütfen geçer misin? Bir dakika lütfen dedim.
Yemin ediyorum.
Bak tamam parmağım lütfen otur şöyle.
Cihan itiyorsun beni.
İş görüşmem bu benim. Lütfen otur şöyle.
Ya bu iş görüşmesine onu içiriyorsun, onu sürmüş de bir şey yapmış da böyle iş.
Oturur musun? Tamam lütfen. Burada bir şey...
Hanımefendi lütfen sakin olun. Bu bir iş de
Tamam bir şey
Hilal hanımefendi ama ellerini kaldır Hilal.
Hilal.
Hiç böyle ellerini şey yap.
Böyle kremliymiş gibi.
Ne yapıyorsun?
Ya lütfen dedim ya. Rica ediyorum ya.
Hanımefendi kremliyim, ilgilenemeyeceğim.
Ben kremleyeceğim şimdi seni. Hatta masajını kendim yapmak istiyorum hanımefendi diyor bak.
Aslı lütfen. Ya saçmalama şöyle.
Ben yapayım masajını.
Oturur musun şöyle? Otur şöyle dedim artık.
Ya itiyorsun.
Otur. Uzatma otur.
Anladın?
Otur.
İtiyorsun. Abi ilgilen o zaman sen. Valla ilgilen o zaman.
Buyurun.
Oo.
Sen Hilal Hanım'la ilgilen.
Nasıl, güzel mi?
Harika.
Tamam, bizden 2500 lira kazandın.
Cihan şunu söyler misin? Çok güzel öptünüz gerçekten.
Çok güzel öptünüz gerçekten.
Bir de bu tarafımdan öper misiniz de?
Bir de bu tarafımdan öper misiniz?
Tabii.
Cihan alnının çatından öpeceğim ben şimdi seni. Nereye, ne yapıyorsun ya?
Tamam, tamam bir şey yapmıyorum ya. Tamam lütfen.
Tamam kalk şuraya geç.
Tamam hayır saçma.
Şuraya geç.
Oturur musun?
Şuraya geç.
Tamam lütfen.
Şuraya geç gidiyorum.
Lütfen.
Geç şuraya, şuraya geç.
Tamam lütfen.
Geç şuraya geç.
Tamam lütfen.
Şuraya geçer misin?
Lütfen.
Hanımefendi siz bakmıyordunuz, öp dedi, sizi
Şuraya geçer misin? Ya sen bir sus Allah aşkına.
Ya kandırdık.
kandırdık o yüzden.
Sen ne şey olan bir şey yok.
Kandırdık seni, kandırdık.
Kandırdık sizi.
Tamam sen sana.
Kimse kimseyi öpmedi de.
Yani kimse kimseyi öpmedi, merak etmeyin.
Kimse kimse öpmedi merak etme sen. Otur. Otur bebeğim lütfen hadi.
Sen bundan sonra.
Bir şey söyleyeceğim Cihan. Bir yudum daha aldırırsan, bak bir yudum daha aldırırsan Hilal'e. Hilal ellerini kaldır, bir yudum daha istiyorum de.
Tamam lütfen.
Bir yudum daha istiyorum.
Hemen vereyim. Buyurun efendim. Bir yudumunuz daha geldi.
Cihan yudum yudum.
Cihan'cığım sen müşterilerin kalbini nasıl fethedeceğini biliyorsun de.
Cihan'cığım sen müşterilerin kalbini nasıl fethedeceğini biliyorsun.
Teşekkürler.
Biliyor, biliyor. Biliyor. O kadar ki biliyor. Hakikaten ben bu yönünü keşfedememişim çünkü.
Lütfen ya.
Keşfedememişim.
Lütfen sözlerine dikkat et.
Şu an
Mavi savaş boyası mı bu arada de?
seni keşfediyorum şu an.
Lütfen diyorum bak.
Ufkum genişledi. Ufkum genişledi.
Bu arada o mavi savaş boyası falan mı?
<laughs>
Savaş boyalarınızı sürüp gelmiş.
Gülün buna Cihan, geberin buna gülün. <laughs>
Savaş boyası. <laughs> Ya sen ne kadar acayip, ne esprili, ne kadar güzel bir bayansın böyle.
Öyle düşünmüştüm.
Şimdi
İş konuşuyorum hayatım burada.
iş konuşuyorsun.
Evet.
İş konuşuyorsun.
Evet.
Şu ananası bir aradan ben böyle alayım. Çok gözüme battı bu benim ananas.
Nimet bak, nimet bu. Nimet yani.
Böyle nimet, evet biliyorum nimet bu.
Ah.
Nimet yani.
Nimetleri.
İş konuşamıyoruz. Hanımefendiyi susturur musun de.
Kız ama Hilal.
Konuşamıyoruz. Biraz susturabilir misin? Artık.
Tabii bak susturdum.
Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun Aslı?
Susturacaksın dedi, susturuyorum dedi.
Olmaz böyle, saçmalama ya.
Cihan Bey böyle devam ederse biz sizinle çalışamayız de.
Saçmalama. Çek elini çek.
Bak lütfen.
Elini çeker misin?
Lütfen bırak şunu.
Çeker ben içeceğim bunu.
Ya çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Şuraya bak, her taraf.
Allah Allah, kalanını içeceğim. Vallahi büyük keyif alıp zaten tatlandığını düşünüyorum ben.
Eğitime gönderin eşinizi.
Neyse önemli değil. Eğitime gönderin siz eşinizi.
2 dakika boyunca her tarafını kurulayıp sürekli özür dilerseniz Cihan Bey.
Ya özür dilerim Hilal Hanım.
Hilal de sen yapma ben kurulacağım lütfen de.
Lütfen.
Hilal ben kurulacağım de. Ellerini kaldır sen de Hilal böyle gerçekten.
Artık.
Boynumdan başlar mısın de. 1 dakika süren, 2 dakika süren var.
Şu boynumdan başlar mısınız?
Ya Aslı görmüyor musun?
2 dakika boyunca bunu yaparsan bizden 5000 lira kazanacaksın.
Ne hale?
Süren başladı.
Yani abartma artık. Şuraya bak, benim üstüme su döküyorsun. Hanımefendinin üzerine meyve suyu döküyorsun.
Şunları bir alayım.
Çok affedersiniz. Şöyle. Şöyle.
Şu boynumu kurularsanız.
Bak bence şöyle yapalım.
Tabii. Lütfen otur.
Bence şöyle yapalım. Sen baştan aşağı durula.
Hayır.
Anladın mı?
Bırak, bırak şunları.
Sen baştan aşağı durula.
Bırak şunları. Bırak. Lütfen bırakır mısın?
Durula yani.
Bırak şunları, beni kızdırma artık ya.
Madem o kadar heveslisin. Ya ellemediğin yeri mi kaldı?
Ne ellemediğin, kuruluyorum ben burada ya.
Ne yapıyorsun? Ne kur? Kendi kendine kurular ya.
Senin yaptığını temizlemeye çalışıyorum ben ya.
Lavaboya gitsin.
Lütfen bak, insanlar da bakıyor.
Lavaboya gitsin kendi.
Otur şöyle artık.
İnsanlar bir saattir senin rezaletine bakıyor zaten.
Tamam otur şuraya. Tamam otur şöyle.
Bakıyor zaten senin rezaletine.
Rezil ettin bizi millete ya. Ya Hilal Hanım, gerçekten çok özür dilerim sizden tekrardan.
Bu ensemi kurular mısınız de.
Şu ensemi de.
Tabii.
Hilal şeydi ama çok huylanırım ensemden, dikkatli olun de.
Aslı lütfen.
Ben kızlarla konuşup gidiyorum.
Ya huylandım biraz, dikkatli.
Belime de bir damla geldi.
Şuralara, belime de biraz geldi.
Çok özür dilerim Hilal Hanım gerçekten. Kız arkadaşım adına sizden özür diliyorum. Biraz patavatsız kendisi de.
Sen kimin adına kimden özür diliyorsun ya?
Senin adına hanımefendiden. Biraz kendisi.
Benim adıma
Eğitime gönderin de Hilal. Eğitime gönderin de.
kelime falan bulamıyorum ben şu an.
O zaman eğitime gönderin.
Anladın mı? Bence o kelimeyi bir daha tekrarlama. Yani ben
Her yeriniz kurudu mu Hilal Hanım de.
Her yeriniz kurudu mu Hilal Hanım? Özel bir isteğiniz var mı?
Biraz daha.
Tabii. Şöyle.
tabii biraz daha.
Şşş. Hey hey yapma.
Biraz daha.
Yapma. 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 Bak saçmalama ya.
O zaman indir. Anladın mı?
Tamam otur.
Elini indir o zaman.
Ya baksana ben temizliyorum, sen ne yapıyorsun ya?
Sen temizledikçe ben de yapacağım.
Çok affedersiniz, çok özür dilerim.